Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sesli konuşacağım, hemen bunu söyleyeyim. Bu arada M S P Life kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle size hesabımı vereceğim. Ama yeni açacağım hesabı. Tabi size vermeden önce biraz oynayacağım. Onu geliştireceğim de siz geliştirmeyin. Ona para falan indireceğim. İsteyen bana mesaj atsın. Adımı linki, link diyorum ya. Açıklama bölümüne yazdım. Tabii benim gerçek hesabım değil. Hesabından engellendiğim için açıklama bölümüne diğer hesabımın ismini yazdım. Ona mesaj atın. Tamam. Hemen yeni kullanıcıya girelim. Dur önce bunu ayarlayayım. Hmm. Bu saç güzel. Rengini değiştirelim. Arkadaşlar ben hemen bu karakter yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, hesabı yaptım. Böyle olacak. Hemen yeni kullanıcıya girelim. Adı ne olsun? Hmm, adı Red Girl hmm, dört beş altı yedi. Ya da yok. Red Girl bir iki üç dört beş altı. Bu kullanıcı daha önce olmuş diyor. Buradan seçelim. dört beş altı. Ya da yok. bir iki üç bir iki üç. İki kez bir iki üç. Bak bu kullanılmamış. Parolamızı da ha, doğru ya. Mesaj atınca ben size verecektim. Durdurayım, yazayım. Evet arkadaşlar, hesaba girdim. İşte arkadaşlar ben bunu biraz geliştireceğim böyle. Para falan indireceğim hileyle. Ama tabii arkadaşım yapacak hileyi, ben yapmayacağım. Arkadaşım hesabı verip bir dakikacık. O indirecek. Bari hediyeleri açayım hemen. Kısalım sesini. Evet arkadaşlar, anladınız siz. Mesaj atın. Açıklama bölümünün ismimi yazdım zaten, şimdi anlamazsınız falan. Evet arkadaşlar, bir de önceki videom için hmm, işte abone olun. <laughs> Görüşmek üzere. Hoşçakalın.